Sizlerle yeni bir video çekiyorum. Uzun zamandan ara sonra video gelmedi. Evet. Şu an kulaklık taktım. Dışarıya çok yankılanıyor ses. Neyse. Şimdi bugün ne oynayacağız? Trafic Racer oynayacağız. Yükleniyor şu an. Ben de kurmak için bekliyorum onu. Neden uzun zaman aradan sonra video gelmedi? Aman geldi diyeceksiniz. Çünkü bu uzun zamandır niye gelmedi video dersiniz. Mobizen'im bayağı bir böyle ne bileyim videolar açılmıyor, bunu yükleyemezsiniz dedi. Ben de Mobizen'i yeniledim. Hayriyetten. Neyse. Bunu da kaldıracağım. Burada yer kaplıyor. Buradaki dosyayı da sildim. Artık yani az bir oyunum kaldı. Bir de PES geliyor ileride, Kulüp Menajer. Yüklendim, bakıyorum 92 olmuş. Tamam. Bilmiyorum yani. Neyse. Şöyle. Hadi. Ha, yüklendi. İşte kuruyorum yani. İnşallah açılır. Bu arada hileli oynayacağım Trafic Racer'ı. Çünkü o arabaları alacağım diye yani benim pıhım çıkar pıh. Kaydet diyorum ki. Ha, tamam. Şimdi oyunumuza giriyorum. Çünkü ben o doğanı buanı alasıya kaldır. Dünya biter gider. Neyse. Yani Trafic Racer hayırlı uğurlu olsun kanalımızın oyunlarına. Hadi bakalım. Oğlum. Ana sıfır para. Lan hani hileli oynuyordum ben. Dur abi, benim hileli olmalı. Evet, hileli olmalı. Neyse biz almaya deneyelim ki. Dur şunu satın. Anasını alabiliyoruz. Ha. Evet, gördüğünüz gibi hilemiz işe yaradı. Güzel. Hile dediğim böyle olacak abisi.
Bu arabayı pek bakayım. Tamam, burunların gerisi tırt. Evet, Mercedes'i de aldık. Jeep'i aldık. Bunu da alayım. Araba bitti. Tırı modifiye edeceğim. Dur bekle. Allah'ım ya. Yok mu bu da? Tırı modifiye. Tır modifiye olursa. Tır şu an modifiye ediyor. Neyse. Freni ayarlamam lazım. Hızı ayarla. Fren ayarla. Tamam, manevrayı da ayarlayayım. Tamam, şimdi yollara, hadi yollara. Şimdi çift yön yapalım. Şehir dışı oynayalım. Hadi bakalım. Vay eşek gibi tır. Tamam, anladım. Ben bu yolların ustasıyım. Yallah şoför yallah. Tamam lan. Yallah şoför yallah. Yallah. Anam. <laughs> Demek ki o koca tırla yollara çıkılmıyormuş. Anladım. Neyse hız yapalım biz de. Durma bir şey olmaz. Şimdi olur. Neyse. Garaja gideyim de başka araba alayım. Koca tırla girilmiyormuş, anladım. Şu araba. Ya tır da olmasın da. O bununla yarışırım. Aman yola çıkarım. Bu boya güzel oldu. <laughs> Bakın bakın şimdi. <laughs> Türk arabası Doğan Seleksi. <laughs> Neyse bu teker yakışıyor bu arabaya. Allah'ım ya. Abi hız ve şeye vereceğim bunu. Frene vereceğim bunu. Abi oha. Neyse çöle gidelim bu sefer. Of arabam be. Hemen yüzü bastı, görüyorsunuz mu? Araba dediğim böyle. Neyse hadi. Uhu. Abi. Abi araba çok iyi.
Neyse biraz fren sıkalım. Hayvan gibi gidiyoruz. Şöyle. Aman kaportayı geçirmeyeyim. Şöyle. Şöyle. Bu arada arkadaşlar videoları intro ile başlayayım mı? Ona da siz karar verin. Çünkü intro ile başla derseniz intro ile başlayacağım. Yani isterseniz tabii. Intro lazım diyorsanız. Çünkü introyu kullanayım mı kullanmayayım mı arasında kaldım. Intro da lazım bize. İki kere mi ne kullandım ama Mercedes'i yamultmadık da, dur iyi. Şöyle hadi. Başla. Allah bismillah. Yo. Abi araba şu an şekilde çok hızlı be. Bence ben bir dahakine müziği kapayım. Dur bir dakika, müzik kapanabiliyor mu? Müziği kapa abi. Müzik benim dikkatimi dağıtıyor. Hadi. Yol kapalı abi. İyi şu bastı gitti. Çekil lan mal. İşte ona da siz karar verin intro istiyorsanız. Yamulttuk. Ana çok inmemişiz lan. İyi. Bas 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 bas. Allah bismillah, onu görmemişim. Şöyle. Dayı ne yapıyorsun ya? Allah'ım adam 2 saatte geçiyor bir yola. Allah belanı vermeye. Ana. Kaldım öyle ha. Dindon. Çekilin lan. Mal. Mal. İyi hızlı çarpmadım yine. Heh. Bir daha sana da. Hiçbir şey yapmadım ha. Neyse.
Hızlı. Aa! Bir bok yok hadi. Aa! Neyse lan ben bu serbestten bıktım dur. Ana menüye gidelim. Kaç dakika olmuş bunu bu arada ona da bakalım. İyi, 9 dakika olmuş. Şimdi araba yok başka değil mi? <laughs> Görüyorsunuz mu? <laughs> Gitti benden korktu. Paralar gitti. Neyse. Şimdi araba olarak ben en son oynadığımda bu arabayı aldıydım ha. Ama gerçek. En son oynadığımda o arabayı almıştım. Belki bilenler vardır. Çünkü herkes görüyordu. Neyse. Şu tekeri takacağım. Aynen. Boyayla ilgilenmeyeceğim ha. Dur, boya yeşil olsun. Boya da yeşil. Aa, bok gibiymiş, anladım. Dur. Bence biz bunları ellemeyelim. Değil mi la? <laughs> Neyse. Şimdi şu kulaklığımı yeniden bir takayım. Evet. Skorlarınız diyor. Tamam, anladım. Şimdi şehir dışında oynayacağım yine. O Kamora. Kamora evet. Onunla ses çıkar diyoruz. Yılan hiçbir şey yok. Kolay. Aa! Abi ben niye böyle bağlı bir insan değilim? Çift yön istiyorum. Abi ballı olmam lazım benim. Neyse hadi yürü. Abi çift yön değil ya. Ha, tek yön istiyorum dur. Ama çift yön de biraz zor ha. Onu da istiyorum bak. Allah bismillah. Dayı şimdi ben buradan bir geçebilirsem. Aynen. Geçermişim. Dayılar. Çok sıkıcısınız gerçekten biliyor musunuz? Neyse hadi. Uhu dayı. Dayı mal mısın?
O burası boşmuş. Evi. Önüme gelenden ver bir para, benim arabayı çizdin. Allah bismillah. <laughs> Ne diyorum lan ben? Neyse. Videoya. Allah bismillah. Dayı ya. Allah'ım. Araba sürmeyenleri biliyor musunuz? Değil mi? Şöyle. Yani anam. <laughs> Neyse. Dur şu ananı. Hiçbir şey demek istemiyorum. Neyse, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.